Bakışı bile çileli yavrumun. Bakay ya, bu bakışından bile bu yavruların çileli olduğunu. Eren kıpır kıpır bir çocuktu. Yerinde duramayan, hareketli. Bir gün boş kalsa yani biz ekmeğimiz yok ne yiyecek düşünen bir çocuktu. Ee, Eren dört yıl değil bin dört yüz yıl geçse yavrumun acısı bitmez. Ne kadar olursa olsun evlat acısı bitmeyen bir acıdır. Ben bu acıyı bitiremem. Ama sonuçta da yapacak bir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Vatan sağ olsun. Hastane, fakülte hastanesinin dibinden yukarıya aynı taksi hiç arabadan inmedim. Ben sana paranı vereceğim dedim. Beni arabadan hiç indirme yavrumun yanına, yavruma ulaşana kadar. Hastanenin dibinden yukarı vurduğum zaman İstanbul'daki evlatlarım bile gelmiş idi. Bak ben ne kadar geç öğrendim. Ee, çocukların hastane kapısındaki çığırışmasından ben o taksinin içinde yavrum şehit edildiğini anladım. Hastanenin kapısında beni indirdim. Ee, hastaneye giriş yaptım. Belediye başkanımız oradaydı. Doktorlar benim üzerime, kaymakam bey benim üzerime geldiler. Yani bana bir şekilde diyecekler. Bana dedim hiç kimse bir şey demesin dedim. Siz demeden ben diyeyim dedim. Benim yavrum şehit edildi dedim. Kuru resimlerle kaldım, onlarla yatıyorum. Tabii ki benim yavrumun peşinden benim yavrumun anılmadığı yer yok, ismi geçmediği yer yok. Ee, bin bir çeşit ziyaretçisi dünyanın, Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yerinden benim yavrumun ziyaretçisi oluyor. Yıllar geçti, dördüncü yılı oldu. Aynı bugünkü gibi. Allah'ım düşman başına evlat acısı vermesin. Ben de ölür senin arka yanına. Gelirim oğlum. Kurban olsun annen suratı var oğlum. Eren'in dördüncü yılı oldu. Halen bekliyorum. Halen kapıları kilitlemiyorum. İnan ki kapıları akşamdan çocuklar hani içeriden anahtarı buranda benim zoruma gider. Benim yavrum çıkacak gelecek. Neye gelecek? Dört yıl oldu kızım. Aynı acı, aynı duygu. Aynı o şey edildiği günkü içindeki o burukluklar, o acılar aynen benim içimde gene devam ediyor.
Dayı dayı.
Öp dayıyı.
Eren dayı de, Eren dayı.
Öp dayıyı.
Ya ben şimdi filmin filmin içerisinde benim çocuklarımdan benden oynayan, bizlerden oynayan yok ama yani bizlerden aldıkları bilgileri tabii ki onlar filmde canlandıracak, filmde onlar izlenilecek. Bir yerde güzel bir duygu yani. Benim yavrum unutulmayacak. Benim yavrumun yapmış olduğu e, oradaki kendi canını ortaya koyarak kendinin orada yaptığı fedakarlık unutulmaz bir fedakarlık. Eren benim evladım değil de başkasının evladı olsa ben aynı duyguyu, aynı acıyı ben başkasının evladında da yaşardım.